Sıra sende on bir. on altı bin T L ana paranın yüzde dokuzdan üç aylık faiz tutarını hesaplayınız. Şimdi burada, e, aylık faiz tut aylık faiz tutarı hesaplama formülümüz neydi? Ben buraya yazıyorum bak. Faiz, e, bu yani faiz tutarı eşittir. Diyorum ki A çarpı N çarpı T bölü aylık olduğu için bin iki yüz. Şimdi ben burada sayılarımı yerleştirip yapacağım. Şimdi on altı bin T L ne ana para? on altı bin. Şöyle yazdım, çarpı dedim. Sonra ne diyor bak? yüzde dokuz ne oluyor bunun? Oranı oluyor. yüzde dokuz diyorum. O zaman dokuz çarpı dokuz diyorum. Bir de ne var burada? üç aylık diyor. Vadesi süresine üç aylık. üçümü de yazdım. Ne yapıyorum sonra? bin iki yüze bölüyorum. Şimdi bunu böyle çarptığınız zaman ne olur? Şöyle bir sonuç bulacaksınız. dört yüz otuz iki bin. Evet, dört yüz otuz iki bin bölü bin iki yüz. Şimdi bu dört yüz otuz iki bini de bin iki yüze böldüğünüz zaman ne olacaktır? üç yüz altmış bulacaksınızdır. O zaman neymiş? on altı bin T L ana paranın yüzde dokuzdan üç aylık faiz tutarı üç yüz altmış T L'dir diyoruz. Sıra sende on ikiye geçiyoruz. elli günde yüzde sekizden beş yüz T L faiz getiren ana parayı hesaplayınız. Şimdi ana para hesaplarken nasıl, nasıldı? Şimdi bir de bu günde, tamam. Ana parayı hesaplarken nasıl hesaplıyorduk? A eşittir diyorum. otuz altı bin. Ben burada günü alacağım. otuz altı bin çarpı diyeceğim. Ne? F bölü N çarpı T. Şimdi bak sayıları yerleştirmek kalıyor. Ne diyorum? otuz altı bin zaten formülde var. otuz altı bin çarpı. Faiz tutarı ne? beş yüz T L faiz getiren. O zaman çarpı beş yüz diyorum. Tamam. Çarpı beş yüz dedim. Sonra ne diyorum? elli gün var. Tamam, vadesi süresi elli. Bir de ne var? Oranı sekiz. Şimdi ben bunu böyle yaptığım zaman ne oluyor? Bakın burada on sekiz milyon elde edeceksiniz. Bu yukarıyı çarptığınız zaman aşağısı da ne olacaktır buradan? Aşağısı dört yüz olur zaten. kırk dört yüz olur. Şöyle yazalım. dört yüz. Siz bunu on sekiz milyonu da dört yüze böldüğünüz zaman buradan kırk beş bini bulacaksınız diyoruz. O zaman burada da neymiş? Ana paramız kırk beş bin T L'dir diyoruz. Sıra sende on bir ve on ikiyi böylece de bitirmiş olduk.